Şimdi ise sizlere Arıburnu mezarlığından sesleniyorum. Yine Anzak koyuna bakan bir yerde. Burada Anzaklar otuz altı küçük filika ile birlikte ilk çıkarmaları yapmışlardı ve şu gördüğünüz tepelere tırmanmaya başlamışlardı. Ve günün sonunda yaklaşık on altı bin asker buradan çıkarma yapacaktı ve gün sonunda iki bine yakın kayıpla sonuçlanacaktı. yirmi dört Nisan'ı yirmi beş Nisan'a bağlayan geceden bahsediyorum. Bu grubun içinde üç tane Müslüman vardı. Bunlar Hindistan asıllı Müslümanlardı. Bunlar nereye geldiklerini, kimle savaşacaklarını bilmiyorlardı. Ve ezan seslerini duyduklarında Müslüman Türk siperlerinden gelen çok üzülmüşlerdi. Ve gerçekten burada onlara karşı savaşmak istememişlerdi. Bakın zaten Hristiyanların gömül, e, Hristiyanların sembolik taşlarıyla Müslümanların sembolik taşları da farklı bir şekilde duruyor. Ve rivayetlerden birine göre savaşmak istemediklerinden dolayı kendileri de burada katledildi. Kendi orduları tarafından belki de ve artık Allah bilir şehit mi oldular, ne oldular bilmiyoruz ama Allah rahmet eylesin diyoruz bu üç Müslüman Hindistanlıya da. Evet, burası Anzakların ilk çıkarma yaptığı Arıburnu Mezarlığı ve burası şu an gerçekten çok sessiz bir şekilde Çanakkale'nin o Ege Denizi'nin dalgalarını içine alarak insanlara farklı şeylerden bahsediyor. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı İmparatorluğu zamanındaki Anzak tarafının ilk savaşın başladığı ve ilk şehitlerimizin verildiği ve karşı taraftan, düşman tarafından ilk kayıpları uğrattığımız yerlerden biri. Burası Arıburnu Mezarlığı.